Adımızla yeni kadromuz.
iki, bir, başla.
Dur dur ben
Merhabalar, Cartel de Silivri kanalına hoş geldiniz. Yeni ekibimiz, yeni... Neyimiz lan? <laughs> Merhabalar, yenilen ek... Merhabalar, yenilenen ekibimiz ve yeni adımız mıydı lan?
Ya.
<laughs> Merhabalar, yenilenen ekibimiz ve yeni neyimiz de <laughs> yeni adımız, tamam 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 tamam.
Ya.
Merhabalar, yeni adımız ve yenilenen ekibimizle yeni kanalımıza hoş geldiniz. Cartel de Silivri kanalımıza hoş geldiniz diyeceğim.
Erman.
Oğlum vi- video, eh, video diyorum. Kanalın ilk videosu kışkırtma videosu mu olacak oğlum? Bana kışkırtıyor mu?
Merhabalar, yenilenen ekibimiz ve yeni adımızla Cartel de Silivri kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur.
El sıkışma ne lan? Amcaoğlu musun ben?
Ben Onur.
Ben de Berat.
Cevabı veriyorum.
Oğlum önce biz kaldıracağız. <laughs> Ce- Cevapları, cevabı sen ver, devam edelim o zaman.
Ben birinciliğin talibi değil, galibiyimdir.
Sahibiyim olur mu?
Ben talibiyim.
Birinciliğin galibi mi olur?
Birinciliğin galibi ne lan?
Hadi lan geç diğer soruya. Kestik.
Puan Onur'un.
altmış mı?
Hayda.
Cevap elli altı bin.
elli altı bin mi?
Kaç?
Yumurta mıymış lan o?
elli altı bin.
Yumurta olduğuna eminiz değil mi?
<laughs> Bir dakika, sen kaç dedin?
Ben elli otuz iki dedim. otuz iki dedim değil mi?
altmışla mı kazandım lan ben?
Oha lan.
Sen niye bir ayaklandın ya?
Oğlum ben şimdi hesaplamaları buradan aklımdan nasıl yapacağım <laughs> en yakın kim diye.
Sen rahat ol, görmüyor musun? elli altı bire karşı altmış.
Lan o kolay, o kolay. Onu zaten baştan düşündüm zaten. altmış en yüksekten kazandı.
Lan.
En son ahtapottu değil mi? Onur. Ha.
Ahtapot. Yalnız ne koydum ha?
Hadi bu soruyu.
altı soru sonucunda Onur'un üç, Uğur'un bir, Berat'ın ise iki doğrusu var.
Çok kötü. Bize yakışmıyor. Toparlanma lazım.
<laughs> Bana yakışıyor, siz düşünün.
Süreniz doldu.
Oğlum bu videoda mı fotoğrafta mı?
Zaten buraları kesecek, orada bir fake'e gittim.
Doğru cevap bin dokuz yüz otuz dokuz.
Ben de.
Allah kahretsin ya.
dokuz yazacaktım da.
iki bin. Ben başka biriyle ben başka biriyle karıştırdım.
Yok yok, eski olduğunu biliyorum da.
Hep ondan oluyor.
Bu soruyu onun için yazmıştım belli.
Oğlum iki binde süper kahraman çıkmadı ki.
<laughs> Biliyorum.
<laughs>
Süreniz doldu.
Ben bayağı attım.
Kağıtları kaldırabilirsiniz.
Oğlum kaldır diyecek, öyle kaldıracaksın.
Bu kaldırdı lan, o yüzden şey yaptım.
İkiniz de müptezelsiniz.
Ben kaldırmadım ki, benim hep
Heh, tamam tamam.
Baştan kaldırdı.
böyleydi.
Kağıtları kaldırabilirsiniz.
<laughs>
Aynen.
Yüksek sesle konuşun.
Tamam.
Bağırın.
Sonuncuyum, gülme öyle oradan. Kaybediyoruz.
Berat sonuncu.
Şu an puanlar birbirine çok yakın.
Evet, senden değil ama.
Ne yakın ya, bu adam
Sen kopardın.
Ben, ben hariç.
uyuyacak lan.
Ben hariç. Ben zevkine katılıyorum şu an.
Sen <laughs> Sen kopardın.
<laughs>
Ya bir dur Allah'sız.
<laughs>
Oyunu üçe tamamlayalım diye buradayım ben.
<laughs> Allah Allah.
otuz soru içerisinde Onur toplam on bir doğru var.
on bir mi?
Birinciyim lan.
Nasıl on bir lan? Neyse fark etmez, sonuncu olmadığım sürece sıkıntı yok.
Kaybeden ya Uğur olacak ya da Berat.
Ben değilim, ben biliyorum. Ben beş olduktan sonra altı tane arda arda kazandım zaten.
Aa, o zaman ben birinciyim.
Hayır.
Oğlum kaybeden ya Uğur ya Berat diyor.
Tamam, belki seni söyledi önce sonuncu olarak. Belki bizi kandırdı.
Kaybeden ya Uğur ya Berat diyor ama sonuncu
Yok yok abi bırak. Dur
Oğlum bak.
benim.
dur dur. Dur dur konuşma, sessiz ol.
<laughs> Ya tamam, hadi devam et.
Kendi utançlarında boğulsun. Heh.
Hadi.